Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün Erdemir hisse senedinin teknik analizini yapıyorum. Arkadaşlar Erdemir geçtiğimiz yıl iki bin yirmi birde otuz seviyesini aşmasına rağmen yirmi beş seviyesinden kapattı. Şurası otuz üzeri, kapanış burası arkadaşlar. Ufak bir iğne yaptı. Bu sene zirveye yakın kapatacağı benziyor. Zirve şurası. Arkadaşlar yıl sonu dolayısıyla hisseler skor yapma, yılı en tepeden kapatma çalışmasına maruz kalabilirler. Buna dikkat edelim. Yarın çok sayıda hisse senedi tavan yapabilir. Bu belki manipülatif, belki de yeni seneye iyi beklentileri olduğu içindir. Bunu daha sonra yaşayarak göreceğiz. Şimdi aylık grafiği açıp değerlendirmelerimize orada devam edelim. Burada Aralık ayında negatif bir durum var. Halbuki Aralık ayında piyasaya yüz yetmiş dokuz bin yeni yatırımcı gelmiş. Demek ki bu yatırımcılar Erdemir'e yönlendirilmemişler. Ben şahsen kırk kırk beş aralığında bir yeni zirve görebileceğimizi düşünüyorum. Ortalamalara doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Burada kilit destek seviyemiz yirmi beş seviyesi. Aralık ayında talep azalmış, bir dinlenme yaşıyoruz. Son gün bakalım yarın bize ne gibi bir mesaj verecek. Şurası yirmi beş kilit seviye. Evet arkadaşlar, aylık grafikten haftalık grafiğe geçiyorum. Yavaş yavaş analiz yapıyoruz. Haftalık grafikte biraz daha netlik var. Ortalamalara kadar bir reaksiyon olabileceği burada biraz daha net olarak gözüküyor. Böyle bir ihtiyaç olduğu gözüküyor. Bunu daha önceki örnekleriyle de gösterebiliriz. Şurada yine ortalamalardan aşırı uzaklaşmış iken buraya doğru bir reaksiyon, düzeltme gördük. Burada yine aynı şekilde ortalamalara doğru bir yakınsama gözüktü. Evet arkadaşlar, şu anda piyasa zirve olarak kabul edebileceğimiz bir seviyeye kadar hareket etmiş durumda. Şimdi burada D bir günlük grafiği açarak bir de günlük grafikte bakalım. Evet, otuz T L seviyesinden burada otuz yedi buçuk seviyesine kadar bir hareket, atak yaşanmış. Bu atak sonrasında burada bir dinlenme, düzeltme var. otuz üç seviyesinden kırk üç seviyesine kadar bir atak daha yaşanmış. Burada yine bir düzeltme, bayraklaşma görüyoruz. Arkadaşlar burada düzeltmeler, reaksiyonların boyutu giderek büyüyor. Ancak dikkat edilmesi gereken nokta kırk T L seviyesinin altına düşmediğinden eğer burada birkaç gün daha yeni yılın ilk günlerinde de kalabilirse talep yeniden artabilir. Ancak kırk liranın altı stop yerleri gözüküyor. Evet arkadaşlar, Erdemir'de yorumlarım bu şekilde. Umarım yorumlarımı beğenirsiniz. Şimdi Erdemir'de bir de temel verileri gözden geçirelim.
Eğer yorumlarımı beğenirseniz beğeni butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar şimdi temel verileri inceleyelim. Bunun için bilanço tablomuzu açalım. Evet, burada Erdemir'de dönen varlıklar ve borçları önce ele aldım. Dönen varlıklar seksen beş milyar T L, borçlar kısa vadeli yükümlülükler otuz beş milyar T L. Burada cari oran iki kırk bir gözüküyor arkadaşlar. Bu iyi bir oran. Hatta elinde atıl fazla para olduğu dahi söylenebilir. Şirketin net çalışma sermayesi yerinde. Bu konuda bir noksanı yok. Asit test oranı bu stoklarını göz önüne alıyor ve dolayısıyla birin üzerinde olması gerekir. Erdemir'de bu, onu videodan önce hesaplamıştım. Sanıyorum sıfır doksan beş olsa gerek. Stoklarına bir parça bağımlı gözüküyor. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeme konusunda stoklarına biraz bağımlı gibi duruyor. Arkadaşlar kısa ve uzun vadeli borçları ele aldığımda borçluluk oranı şirketin kendi varlıklarına göre yüzde ellinin altında, yüzde otuz dört gibi bir seviye. Bu iyi, şirket borçlanabilir. Şirkete borç verenlerde herhangi bir sıkıntı yaratacak bir durum yok. Bu nedenle diğer borçluluk verilerine bakmaya gerek duymadım. Şirketin stoklarının bir miktar yüksek olması dolayısıyla geçen sene on sekiz milyar stok varmış, bu sene elli iki milyar. Bunu dikkate alarak stok devir hızlarına bakalım. elli iki milyar stok var. Burada hasılat yüz milyar arkadaşlar. Burada stok devir hızı iki virgül on beş olarak gözüküyor. Yıllık bazda bu yüz yetmiş gün ediyor. Bu biraz yavaşlık göstergesi. Sektördeki bir yavaşlığın ifadesi olabilir. Bana biraz düşük geldi. Arkadaşlar şirketin net karı on beş milyar T L. Bu dokuz aylık bilanço. Bu on beş milyar T L göz önüne alındığında hasılata da baktığımızda net kar marjı yüzde on beş oluyor. Öz varlıklar yüz on dört milyar T L. Bu durumda öz varlık karlılığı yüzde on sekiz çıkıyor. Bu karlılık oranları bence yeterli arkadaşlar. Stokların arttığını ve şirketin cirosunu göz önüne aldığımızda net kar marjı yüzde on beş, esas faaliyet karı yüzde yirmi üç dolaylarında olması yeterli. Burada bir tek dikkati çekecek olan nokta öz varlık karlılığı yüzde on sekiz. Onu biraz düşük gördüm. Ülkemizin genel enflasyon seviyesinin altında, genel enflasyon konjonktürü dolayısıyla şirket bu konjonktürden olumsuz etkileniyor.
Enflasyon karlılığı şişiriyor ama bu nominal bir karlılık olarak dikkat edilmesi gerekir. Esasen bütün şirketlerimiz ve bütün hane halkları için mesele budur. Reel kar artışı yok. Herkes enflasyon altında ezilmektedir. Büyük bir bedel ödemekteyiz. Erdemir de bundan nasibini alıyor. Şirkete konulan her bir lira karşılığında sen burada sıfır on sekiz kuruş para kazanıyorsun. Enflasyon yüzde seksen beş. Evet arkadaşlar, Erdemir ile alakalı temel verileri de gözden geçirdik. Arkadaşlar düşüne düşüne bula bula yorum yaptığım için belki biraz yavaş bir anlatım olmuştur. Aslında ben hızlı bakar hızlı geçerim. Umarım video işinize yarar. Hepinize trade işlemlerinizde, özellikle iki bin yirmi üç yılındaki trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol şans diliyorum. Arkadaşlar bu sene piyasa sürekli yukarıya doğru hareket etti. İvme böyle yukarıya doğru gidiyor ve yeni gelen bir milyon üç yüz bin yatırımcı var. Bunların yüz yetmiş dokuz bini Aralık ayında gelmiş. Bu gelen yeni yatırımcı borsanın sadece yükselmekte olduğunu gördü. Yılbaşından yıl sonuna kadar yükselen bir borsa. Bu kişiler zihinlerinde bunu seneye de yansıtacaklar. Geçmişte ne olduysa bunu seneye de aynısı olacakmış gibi düşünecekler. Fakat elbette bu böyle olmayacak. Piyasa bir yerde duracak ve dalgalanmaya başlayacak. İşte o zaman insanlar ne yapacaklarını bilemeyecekler, abandone olacaklar. Özellikle bu yeni gelen yatırımcı için bu dediklerim geçerli. Eğer onlar başka piyasalardan gelmişlerse o gelenler bu dediklerimin farkındadırlar. Ama ben piyasalara yeni gelen, ilk defa katılan insanlar için bu yorumu yapıyorum. O kişiler piyasanın geçmişini geleceğe yansıtacaklar. Gelecekte de aynı şekilde hareket edeceğini düşünecekler. Kendilerini bu konuda uyarıyorum. Piyasa yakında dalgalanmaya başlayacak ve bu dalgalanma içerisinde bu yeni yatırımcılar adeta abandone olacaklar. Buna hazırlıklı olmaları gerekiyor. Bu konuda uyarıyorum. Gelecek sene için böyle bir uyarı yapmaya ihtiyaç duydum. Arkadaşlar tekrar hepinize trade işlemlerinizde bol kazanç ve üstün başarı diliyorum. Hoşça kalın.